Merhabalar gençler, ösym tarzı soru çözümleri video serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz açısal momentum. Bununla alakalı iki tane soru çözeceğiz. İlk sorumuz, ekvator üzerinde bulunan eşit kütleli Ali ve Veli hareketsiz durmaktadır. Daha önce bunların ikisi ekvator üzerinde beraber duruyorlar. Veli ekvatordan ayrılıp kuzey kutbu yönünde bir miktar hareket edip duruyor. Yani Veli buradan hareket ediyor, şu noktaya gelip duruyor. Şu anki konumları bu şekilde. Dünyanın homojen bir küre olduğu düşünülürse Ali'nin niceliklerinden hangileri kesinlikle Veli'ninkinden büyüktür? Büyük olanlara bakıyoruz. Açısal sürati. Açısal sürat neydi gençler? Birim zamanda taranan açı. Yani bir saniye taradığınız açı. Şimdi bunlar aynı sistem üzerinde döndükleri için burada Veli bir günde bu dünyanın etrafını bir kere dolanıp aynı noktaya gelecek. E aynı sürede Ali de yine bir günde bunun etrafını dolanıp aynı noktaya gelmeyecek mi? Aynı noktaya gelecek. O zaman ikisi de aynı sürede aynı açıyı tarayacaklar. Çünkü burada bir tur attığınız zaman üç yüz altmış derece açı tararsınız. E aynı zamanda yani bir günde üç yüz altmış derece tamamla taradıkları için bunların açısal süratleri birbirine eşit olur. Kısacası aynı sistem üzerinde dönen noktaların, kişilerin e, açısal süratleri aynıdır. Hangisi büyüktür diyor, açısal süratleri eşittir, yani büyük değildir. Bunu almıyoruz. İkincisi açısal momentum büyüklüğü. Şimdi gençler şu dünyayı şöyle ortadan ikiye böldüğümüzü düşünelim. Bir elma gibi düşünün. Bunu ortadan ikiye böldük. Şimdi şu şekilde burada dönme eksenimiz şurası. Dönme eksenimiz bu. Ve burada şu yöne doğru bir omega açısal süratiyle dönüyor olmuş olsun. Şurası da ekvator çizgimiz olmuş olsun. Ali bu noktada duruyor. Veli ise bu noktada duruyor. Bunun dönme eksenine olan uzaklığı yani yarıçapı şu. Buna R V diyebiliriz. Yani Veli'nin yarıçapı. Şuna da R A diyebiliriz. Yani Ali'nin dönme eksenine olan uzaklığı yani yarıçapı olmuş oldu. Şimdi açısal momentum neydi? L ile gösteriyorduk. Açısal momentum Merve olarak kodlamıştık. Yani M çarpı V çarpı R ile ifade ediyorduk. Değişik denklemler de var. Onları da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu kullanalım. Şimdi çizgisel hızla açısal hız arasında nasıl bir ilişki vardı? Çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçap. Yani V eşittir omega R'di. Şimdi buna göre bunların ikisinin ne demiştik? Açısal süratleri aynı. Şu açısal süratler aynı. O zaman çizgisel hızla yarıçap doğru orantılı. Yani dönme eksenine hangisi daha uzak noktadaysa onun çizgisel sürati daha fazla olacak. Kütleleri aynı. O zaman Ali'nin burada çizgisel sürati daha fazla olacak. Çünkü onun dönme eksenine olan uzaklığı daha fazla. Aynı zamanda yarıçap da daha fazla. Bundan dolayı da fazla olacak. Dolayısıyla Ali'nin açısal momentumu o zaman daha fazla olmuş olacak. Bu doğru. Üçüncüsü çizgisel sürati. E çizgisel sürati zaten burada yorumlamıştık. Açısal süratleri bunların aynı olduğu için o zaman dönme ekseni olan uzaklığı yani yarıçap hangisinde fazlaysa onun çizgisel sürati daha fazla olacak. Dolayısıyla Ali'nin çizgisel sürati Veli'ninkinden daha fazla. Çünkü bakın dönme ekseni olan uzaklığı bunun bu. Şununki bu. Daha fazla olduğu için burada Ali'ninki daha büyük olacak. Bunu da alıyoruz. O zaman cevabımız iki ve üç yani E seçeneği olacak.
Sabit süratle esmekte olan rüzgar bir rüzgar gülünü sabit süratle döndürüyor. Bu durumda rüzgar gülünün açısal sürati omega, açısal momentum büyüklüğü L, eylemsizlik momenti I'dır. Rüzgarın hızı arttırıldığında rüzgar gülü belirli bir değere kadar ilk hızına göre daha hızlı dönmeye başlıyor. Yani bunun hızını artırıyorsunuz. Rüzgar gülü ile ilgili olarak niceliklerden hangileri ilk duruma göre artmıştır? Açısal sürati. Evet, açısal sürati artar. Çünkü neden? Bunu daha hızlı döndürüyorsunuz. Daha hızlı döndürdüğünüz için birim zamandaki taradığı açı artacak. Çünkü açısal sürat neydi? Bir saniyede yani birim zamanda taranan açı. E daha hızlı bir şekilde döndüğü zaman o zaman taradığı açı, yani bir saniyede taradığı açı artmış olacak. Dolayısıyla bu doğru. Evet, artmıştır. İkincisi açısal momentum. Şimdi açısal momentum neydi? L ile gösteriyorduk ve M çarpı V çarpı R'di. Şimdi burada kütle değişmiyor. R değişmiyor. Yani yarıçap değişmiyor. Fakat çizgisel hız artıyor. Niçin? Çünkü çizgisel hız neydi? Omega çarpı R'di. Açısal hız çarpı yarıçap. E, açısal hız burada artıyor. Daha hızlı bir şekilde dönmeye başlıyor. O zaman yarıçap aynı kalsa da çizgisel hızda ne yapar? Artar. Çizgisel hız artarsa o zaman burada L dediğimiz açısal momentum da artacak. Bu doğru. Eylemsizlik momenti. Gençler, eylemsizlik momenti yapısal bir özelliktir. Yani daha hızlı dönmekle yavaş dönmekle eylemsizlik momenti değişmez. Çünkü eylemsizlik momentini I ile gösteriyoruz ve eylemsizlik momenti M çarpı R kare ile orantılıdır. Yani kütleye bağlı, bir de o kütlenin dönme eksenine olan uzaklığına bağlıdır. Yani yapısal değişiklikle alakalı olan bir şey. Daha hızlı veya da yavaş dönmesiyle alakalı olan bir şey değil. Dolayısıyla hızlı dönse de eylemsizlik momenti burada değişmeyecek. Cevabımız o zaman bir ile iki, yani D seçeneği olur.